Selamünaleyküm arkadaşlar. EDİRNEKAPI Kuş Pazarı'ndan herkese selamlar olsun. Arkadaşlar kanala destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız arkadaşlar bir sonraki videoya hemen ulaşabilirsiniz. Şöyle burada postalar var arkadaşlar. Kardeşim postaların fiyatları kaçtan başlıyor?
Tanesi elli.
Seç beğen elli. Arkadaşlar tanesi elli arkadaşlar burada.
Ama bak yavrular sana uyar. Ben sana açık söyleyeyim.
Kolay gelsin, hayırlı pazarlar olsun kardeşim.
Ama bak bir lira aşağı inmiyor. O da sana diye. Ve daha yeni yirmi yirmi beş gün önce yeme düştü. Daha ufak. Tüyün hiç daha yürümedi. Niyetin varsa sen aklından geçeni söyle.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Abi bekliyoruz bekliyoruz. Adama iki tane kuş verdik, çay verdi vallahi.
Abi Miro'ların takımına kadar? yedi yüz elli.
Tekeler yedi yüz elli.
Yavrular ne kadar abi?
beş yüz diyorum.
Kendi yavrusu mu abi onların yoksa? Ha.
Değil. Başka kuşun yavruları. Yavruya niyetliysen okey. Onlar sana, ona da bak bir şey yaparız.
Abim kolay gelsin, hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun.
Ne diyeyim? Bir şey diyemem ona. Al bak yavruları ince. Yani yumurtadan kaldırdım bak. Allah var, yumurtadan kaldırdım. Bir hafta on gün olmadı yumurtladı, yumurtadan kaldırdım. Öyle bir mevzu var mı ya?
Abi pazarlar olsun. Dolandılar.
yirmi bin lira verecek kuş var mı abi ya?
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben de yetmiş yedi bin liraya aldım ben de demiş.
Ya, ya Yaşar abi yirmi bin lira verdiyse onu da görmüştür.
Araba. yetmiş yedi milyar ha.
Bir üstü görmüştür, ona da vermiştir. Yoksa <laughs> yoksa vermez.
Ondan bir yüz lira kazanacağımı tahmin ediyorum.
Önder abi çiçek ne oldu?
Baba buradaki fiyatlar kaçtan başlıyor? Kaça kadar çıkıyor ya?
elli liradan başlıyor abi.
Kaça kadar çıkıyor?
Lan bir tane getirdin iki yüz liraya bir çiçek mi lan?
elli ile yüz arası arkadaşlar, burada değişiyor.
Ben çiçekçiden alsam daha ucuz gelirdi. Allah Allah.
Sen bu açık kuşu beslemesin. Hayırdır Hasan abi ya?
İşi dediler ya.
Baba kolay gelsin, hayırlı işler.
Lahorlar iş yapar.
Osmaniler nerede?
Maliyeti, maliyeti iki yüz oldu yani, orada yemek ısmarladı, bilmem ne oldu.
Ahmet Hacı, fiyatlar kaçtan başlıyor?
He. Fiyatlar beş binden başlıyor yavru ceylan burada. Şu var.
Hangisi beş bin lira ya?
Şu. Çift tepe Miro.
beş bin lira abi resasi.
Ciddi misin beş milyon abi?
Evet, beş bin lira istiyorum.
Arka tepe risası var. O da iki bin lira olur.
Ar ar arka tepe resasiler burada yok abi evde. Bunlar normal kuşlar.
Şu ne abi?
Bu kaplan. Arka tepe.
Onun fiyatı ne abi?
O uygun.
Ne abi?
beş yüz.
beş yüz.
Abi bedava kimse kimse yemin kilosu olmuş beş milyon. İlaç aldık yüz milyon.
Bir tane yemci birleştir taktım yanında. Bak fiyatlar nasıl düşüyor.
Abi yem, yemler var ya dünya para harbiden ilaç yem dünya para ya yemin ediyorum ya. yüz yirmi milyon yüz yirmi milyon yem abi. Ya yirmi beş kilo yem yüz yirmi milyon yüz yirmi beş milyon abi ya. yüz yirmi beş milyon. Normal buğday doksan milyon abi.
yüz elli tane yakın yavru aldık hepsi.
Abi bu kadar yem zamlanır mı ya? İlaç alıyorsun. Ufak bir tane ilaç alıyorsun. Rondozal alacaksın yüz yirmi milyon.
Abi getirdiysen Konya'dan.
Nereden alacaksın? Abi, o, abi o kadar değil ki ya.
Ahmet abi kolay gelsin. Görüşürüz abi.
Dükkana kira beş yüz vereceğim ama yemi koydum.
Beşe, beşer çuval kenara koyacaksın abi. Beş çuval altı ay idare eder.
Abim buradaki bebelerin fiyatları ne kaçtan başlıyor abi? Tanesi yüz lira abi burada da. Abi kolay gelsin, hayırlı işler, hayırlı satışlar.
Alacaksın abi dedi. Versene. Bunları şansını alacağım. Diş erkekse sonradan değiştireceğim. Ya çıkar. Şansı alacaksın bunu.
Bunlar Özbek kuşu mu?
Sattın. Kaça?
Kaç lira takım takım?
Takımı mı?
Takım takım kaç lira burada?
Kırmızılar iki yüz.
iki yüz tak şunlar.
Şu abi.
Arkadaşlar geçen hafta hatırlıyorsanız tanesini elliden satılıyordu.
Verdik vermedin. Sen şimdi tek tek uğraşacaksın. Sana beş yüz milyon verdim hepsini.
Geçen hafta da gelmişti.
Geçen hafta da aldık hepsini.
on, on üç tane mi on dört taneydi. altı yüze aldı. Videosunu falan çekmiştim zaten.
Bak sana beş yüz milyon verdim.
Hacı abi sen kuştan anlıyorsun belli ya.
Yok abi.
Dişi mi erkek, dişi mi erkek mi ona bak ya.
Arkadaşlar bunlar Özbek kuşu. Geçen hafta da getirmişlerdi. Bu hafta da getirmişler. Sen uçurdun mu abi bunları? Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Hoş bulduk abi. Abi ortalama fiyatlar kaçtan başlıyor? Kaça kadar çıkıyor?
Bendekiler elli liradan başlayıp yüz elli liraya kadar.
elli ile yüz elli arası değişiyor. Peki abi. Abim kolay gelsin. Hayırlı pazarların olsun.
Arkadaşlar bunlar Suriyeli, pek anlaşamıyoruz fiyat konusunda. O yüzden fiyat sormayacağım.
Vallahi. Vallahi eminim. Bak hoşuna giden varsa söyle.
Kolay gelsin dayı, hayırlı işler.
Eyvallah.
Ne istiyorsun dayı bunların üçüne?
He?
Üçüne ne istiyor?
Ver gönlünden ne kopmuş.
Yok öylesine soruyorum dayı.
Ha. Üçü yüz milyon.
Üçü yüz lira.
Ha.
Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Abim fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor? elli ile yüz arası değişiyor arkadaşlar. Çoğu zaten tüylü arkadaşlar böyle. Ustam hayırlı pazarlar.
Ya tamam ben alacağım ya. Ben almakla ben alacağım.
Burası çok kalabalık arkadaşlar, o yüzden orayı çekmeyeceğim.
Farklı yapılar.
otuz aldım, otuzda yok.
Abim kolay gelsin, hayırlı pazarların olsun.
Al şunu götürsün beslesin işte, güzel yavru bakarım.
Kuşu tuttuğu zaman direkt kanadını çek. Çek at yere abi.
Yavru baba güllü ne kadar? Hangisi abi? Paçalı bandı. Tek seksen abi, takım yüz elli. Mavi kuyrukta takım onlar.
Tek seksen.
Evet.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Yapılacak bir şey yok yani. Ben de alıcısın diye ben dedim yani. Yoksa.
Tüyde evet rahatlasın diye. Yavru oynamayacaklar.
Ya, anladım da yapılacak bir şey yok. Yani.
Dönüş garantili.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
نحط له مكتفه إيه إيه خذ مني إيه عيون بيض لك طير رف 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 هذا سعر الطيرة الطيرة بدي الطيرة حتى يطلع الفرخه حطه على الثرى على الثرى بيطلعوا.
Postalar var arkadaşlar.
Bana on lirayı bulmaz. Evet. Burada yirmi beş otuz satarsın. Sen bizim gibi satmazsın. Sen değerli satıyorsun. Ben elliye altmışa gözüne yaşına bak mal.
Aynen, aynen.
iki yüz iki yüz elli milyon lira istedim o çocuktan. iki yüz milyon lira verdim. Yanındaki bir caydırdı veriyordum.
Hangisini? Verseydin. Ben sana yine veririm.
Ben anlamadım.
Anladım anladım. Çocuğu caydırdı.
Şimdi ben onlara iki yüze verdim. Gitti geldi. Yedi tane çocuk getirdi yanına. Bilmem ne dedi. Çocuğu caydırdı.
Ölmez ya diyorsun.
Abi şimdi sen bana ölmez desen ben tamam diyeceğim de o ona demez.
Evet.
Kaç para abi?
Gördün mü aybaşları nasıl çekiyorsun?
Evet abi.
Ee, harika kuşlar.
Fiyatı ne abi sorması ayıptır.
Onu söylersen reklama girer.
Gel buraya gel.
Reklama girmez abi, millet merak ediyor zaten fiyatını.
Ne şeker verdin bize ne kaşık verdin.
Yayın yaparsa derse ki bu para bu vergi çıkar bana.
Çıkmaz dayı, niye çıksın vergisi ya?
beş yüz milyon.
beş yüz lira arkadaşlar bu.
Bunun sınırı yok. Bir de dersin, bir buçuk de dersin, iki de dersin. Hele şu pazar fiyatı beş yüz liradır ortalama.
Ya şimdi dayı şimdi sen beş yüz diyorsun.
Ortalama.
Adamın biri geliyor abi diyor üç yüzüm var diyor.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet.
Yani burada aynen öyle abi yani.
Pazarlık sünnettir abi.
Burada mesela hani fiyat mesela soruyorum.
Sen ver parayı al.
elli diyor adam otuza veriyor, yirmiye veriyor.
Sen şimdi çektin bunları, sen alacaksın bunları.
Ben mi?
üç yüze.
Ben keşke kelebek beslesem de alsam.
Al bunları. Hem çektin hem fiyatı öğrendin.
Keşke kelebek beslesem de.
Ben beş yüzüm, sen üç yüz dedin.
Keşke. <laughs> Yok üç yüz demedim hani. Örnek vererek söyledim ben onu.
Bu mu arkadaşlar bir de?
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Kanala destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoya geçiyoruz arkadaşlar. Bay bay.